Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün yirmi beş Şubat iki bin yirmi beş. Gelin hep birlikte yabancı medyada Türkiye ile ilgili çıkan haberlere göz atalım. İlk haberimiz Associated Press ve B B C'nin de gündeminde olan bir konu. Galatasaray, Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'ya karşı oldukça ciddi bir suçlama yöneltti. İddiaya göre Mourinho, bir Türk Süper Lig maçı sonrası ırkçı ifadelerde bulundu. Galatasaray bu olayla ilgili olarak Mourinho'ya dava açacağını ve futbolun yönetim organlarına resmi şikayette bulunacağını duyurdu. Tabii bu durum Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki zaten gergin olan rekabeti daha da artırmış görünüyor. Türk futbolunda tansiyon her geçen gün yükseliyor. Bir diğer dikkat çekici haber The Mirror'dan. Türkiye, büyük bir işletmenin ülkeden ayrılıp Yunanistan'a taşınmasıyla ekonomik bir darbe aldı. Bu taşınma kararı Türkiye'nin iş dünyasında kayda değer bir değişim ve iş kayıplarını beraberinde getirdi. Bir ülkenin böyle bir durumda nasıl adımlar atacağını ilerleyen süreçte hep birlikte göreceğiz. Middle East Eye'a göre ise Türkiye Dışişleri Bakanı İsrail'in Suriye'deki varlığını genişlemeci bir politika olarak tanımladı. Bakan, İsrail Başbakanı'nın iki devletli çözüm yerine bölgedeki topraklarını genişletmeye odaklandığını vurguladı. İsrail ve Türkiye arasında uzun süredir devam eden bu tür gerilimler bölgedeki istikrara dair soru işaretlerini artırıyor. Gelelim önemli bir uluslararası soruna, Ukrayna ve Rusya arasında süregelen savaşı sona erdirme çabalarına Türkiye'de aktif bir şekilde dahil oluyor. Middle East Eye'ın haberine göre Türkiye Barış Anlaşması kapsamında güvenlik garantisi sağlayacağına dair bir açıklamada bulundu. Türkiye'nin bu şekilde bir arabulucu rolü üstlenmesi uluslararası konumunu güçlendirebilir. Forbes ise savunma sanayine dair bir haberi gündeme getirdi. Türkiye'nin yeni nesil savaş uçağı projesi T F Kaan, Birleşik Arap Emirlikleri'nin ilgisini çekmiş durumda. B A E projede yer alarak üretim bileşenlerinde rol almak istiyor. Türkiye'nin savunma alanındaki bu hamleleri bölgesel güç dengelerini de etkileyebilir. Bu sırada teknolojik bir gelişme var. Paramount Plus, Türkiye'de beIN Media Group işbirliğiyle yayın hayatına başlayacak. Transformers ve Görevimiz Tehlike serilerinin yanı sıra N C I S gibi sevilen diziler artık Türk izleyicilerine de sunulacak. Deadline tarafından bildirilen bu haber, dijital içerik tüketen dinleyiciler için heyecan verici bir gelişme olabilir. Enerji konusunda ise Türkiye ile Türkmenistan arasında önemli bir durum söz konusu. Türkiye, Türkmenistan ile doğal gaz tedarik anlaşmasını beş yıl daha uzatmak istiyor. Crude Oil Prices'a göre bu anlaşma uzun vadeli enerji güvenliği açısından kritik bir adım olabilir.
Görüşmelerin bu yıl içerisinde sonuçlanması bekleniyor. Son olarak Orta Doğu basınından bir bilgi paylaşalım. Türkiye ve İran arasında uzun bir aradan sonra Van-Tahran tren hattı tekrar hizmete başladı. Bu durum ekonomik ve kültürel bağları güçlendirecek bir adım olarak değerlendiriliyor. Ayrıca İran ve Türkiye arasında kütüphaneler arası işbirliği görüşmeleri de yapılıyor. Kültürel paylaşımın ülkelerin ortak geleceğinin temeli olduğunu yine bir kez daha görüyoruz. Evet, değerli dinleyiciler, bugün dünya basınından Türkiye'ye dair öne çıkan haberler böyleydi. Ben Demeç, bir sonraki programda yeniden karşınızda olmak üzere, sağlıkla kalın.
Fason Radyo.